Ünye Otorapor Oto Ekspertiz'den ben Şahin arkadaşlar. Bugün konumuz ekspertiz raporlarında dikkat edilmesi gereken hususlar. Ekspertiz yaptırdıktan sonra ekspertiz yapan firma illaki raporu size anlatacaktır. Lakin sizin de raporu incelemeniz gerekmektedir. Nedeni ise şu: ekspertiz tutanağında kule, podya, şase gibi önemli olan noktaların tutanak haline getirilmemesi. Ön arka tamponun plastik olması değer kaybı oluşturmamakta. Lakin yeni araçlarda çamurlukların plastik olması değer kaybı oluşturuyor. Nasıl oluşturuyor? Plastik parça diye hiçbir ibare kullanılmıyor. Boyalı, değişen diye bakılmıyor. Sadece plastik verip geçiliyor. Arkadaşlar çamurluklarda eğer bir aracın çamurlukları ya da gövdeden bir parça plastikse ve boyalı ya da değişirse bu değer kaybı oluşturmakta arkadaşlar. Bunu da raporlarda plastik olarak, ibare olarak kullanıyorlar. Çok yanlış. Şimdi önüm size yan, yan tarafta bir tane rapor örneği göstereceğim. Bu rapor örneğinde ne yapmış arkadaşlar? Ön arka çamurluğumuzun plastik olduğunu ve kontrolün dışında bırakılmış. Şimdi bu ön tamponların, pardon, ön çamurlukların e, plastik olması, e, raporun haricinde tutulması değer kaybı oluşuyor. Çünkü çamurluk, bu ön arka tampon değil, çamurluk olduğu için değer kaybı oluşuyor. Bu raporda diğer bir konu ise bu araçta kule, şase, podya dediğimiz aslında aracın boyalı parçasından ziyade değer kaybı daha yüksek olan kule, podya, çamurluklar bu raporda gösterilmemiş. Yani aslında bizim bu araç Renault Clio iki iki bin beş model bir araç. Yani bizim aslında burada değer kaybını oluşturan bir parça boya ya da bir parça değişenden ziyade daha büyük kayıplar oluşturan iç aksamdaki, kemik kadrodaki ne şase, podya, kule. Bunlar çok kıymetli. Bakın bu raporda oluşturmamış. Diğer bir rapora bakıyoruz. Bu diğer raporda da aynı şekilde Çekin Oto e, Test Merkezi diye bir e, firmamız ne yapmış? Raporda şase, podya, kule, bakın burada da kesinlikle bir ibare yok. Yani tamamen aracı orijinal verilmiş. Ön arka tamponlar plastiklenmiş, geçilmiş. Yani burada tampon demiri, şase, podya, bakın burada öyle belli değil. Bu raporda da dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bu raporu hiç saymıyorum zaten. Yani özellikle bu raporu hiç saymıyorum. Çünkü bu raporda neyin ne olduğu, aracın ne marka olduğu, yapan firmanın kim olduğu çok belirsiz bir firma. Zaten bunu böyle bir ekspertiz raporunuz varsa araç almayın. Aldıysanız da zaten tekrardan ekspertiz yaptırmanızı tavsiye ediyoruz satmadan önce. Çünkü gelen arkadaşlara burada bir mağduriyet oluşuyor. Sonra aracın mesela örnek veriyorum, çamurunda boya var. Siz bunu bilerek en fazla beş yüz lira düşersiniz ama buraya geldiği zaman kardeşim ben bu kadar yola geldim, eksper ücret şu bu falan derken aracın fiyatı daha çok kırılmakta. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yani böyle bir raporla karşı karşıyaysanız kesinlikle itimat etmeyin. İşte burada bu da bir ekspertiz raporu.
Burada neler var? Şimdi bu arkadaş, e, bu rapor bizim araçların içinden çıkan araçlar. Bu arada bu raporların hepsi bizim araçların içinden çıkan ve e, şaseleri işlemli olan araçlar. Yani araç gelmiş, ekspertiz yapmışız. Şasesinde işlem var ya da podyasında, kulesinde işlem var. E biz bu işlemi e, kardeşim böyle dediğiniz zaman ya olur mu benim de ekspertiz raporum var deyip çıkardıkları raporlar bunlar. Bunların gerekçe ismine baktığımız zaman da ne var? Boyalı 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 ibareleri var. İşlem görmüş var, değişmiş var. Lakin şase, podya, kule bunları göstermiyor arkadaşlar. Yani aslında burada satıcı da haklı. Neden satıcı da haklı? Ekspertiz yaptırdığı firma hiçbir şekilde bunu beyan etmemiş. Raporunda da yok. Yani şu anda şu ekranda gördüğünüz e, raporda yani ne var? Sadece dış aksam var. Ona göre arkadaş almış. İç aksamından ne haber olduğu belli değil arkadaşlar. Size bir diğer farklı bir rapor daha göstereyim. Renault Megane bir, iki bin bir model bir araç. Lokal boyalı kaput. Yani arabanın sağ tarafı komple boyalı, sağ çamurluğumuz değişim, bagajımız boyalı. Şimdi buradaki bizim dikkatimizi çeken, yani burada e, şasenin uç kısmında notlarımızda almışız. Şasenin uç kısımlarında ufak bir e, hasar var. Burada kayıtlarımızı almamız nedeni aslında aşağı tarafta size göreceksiniz yakında itiraz süresi iki saat olması. Yani ekspertiz yaptırdınız, elinizde raporunuz var ve itiraz süreniz iki saat. iki saatin dışında hiçbir şekilde itiraz edemiyorsunuz. Yani bu aslında kötü bir şey. Bakın bir diğer ekspertiz raporu. Şimdi burada Fiat Linea bir üç, bu arabayı net hatırlıyorum. Şimdi bu araba komple hatası yakın bir araçtı. İşte sağ tarafında ufak tefek boyaları vardı. Sol tarafında boyaları vardı. Yalnız bu arabanın podyesi eklemeli arkadaşlar. Yani sağ çamurlu değişmiş arabanın, tamam, ama sağ podyeyi eklemişler çamurluğun altında. Yani şimdi bu arkadaş da haklı aslında satıcı olarak, bu arkadaş da haklı. Niye endeksler haklı? E, raporunda yok. Alırken bu raporu yaptırmış ama, yani ekspertiz yaptırmış ama açıklama da yok. Açıklama da olmadığı için ne yapıyor? O da bilincinde değil. Belki bu rapor daha önceden, yani otoraporu size en sonunda bizim raporu da göstereceğim. Otoraporun verdiği sistemde bir tutanak olsaydı ya da bir rapor olsaydı eminim ki bu arkadaş e, belki almayabilirdi ya da fiyat kırımına giderdi ya da ne aldığını bilirdi. Şu anda o da ön tarafa bir çeyrek eklemişler. E, o da raporda göründüğü üzere görünmüyor arkadaşlar. Şimdi bir diğer raporda, aslında bu raporda diğeri birbirine çok yakın raporlar.
Burada da bizim dikkatimizi çeken ee, şimdi aracın sağ ön çamurluğu, sol ön çamurluğu, kaputu değişmiş, panel değişmiş. Şimdi bu aracın şase uçlarını hasarsız ya da hatasız demiş. Şimdi yani düz mantık, yani bunu artık e, çok da kaporta ustası, ustası olmanıza gerek yok. Yani arabanın sağ çamurluğu değişim olmuşsa, kaput değişimi olmuşsa, sol çamurluk değişimi olmuşsa bu arabanın artık yani yüzde doksan, yani yüzde onluk bir pay evet var, işlemcisi olabilir. E, şaseleri işlenmedi ki bu aracın da şaseleri, şase uçları, şasenin komple değil, şase uçları hasarlı ve işlemliydi. Kaynak işlemi yapılmıştı. Isıtarak düzeltme de vardı. Zaten notlarımda var. Bu raporumda mesela geçerli yirmi dört saat. Yani altında da ibarede belirtmiş. Yani bu arkadaş da aradı. E, dedi kardeşim böyle böyle ben size ekspertiz yaptırdım. Şu tarih, tarihi de söyleyeyim size. onuncu ayın ikisi iki bin yirmi. Yani tarih olarak da çok yakın olmasına rağmen aradı. Beyefendi de biz size yardımcı olamayız. Çünkü raporun geçerli yirmi dört saat. Yani aralarında bir hırgür oldu, bir hakaret illaki oldu. Ama netice olarak raporda da belirttiği gibi yirmi dört saat raporun geçerli. Arkadaşlar bir diğer rapor ise şimdi aracın <clears throat> ön panel, ön kaput, sol çamurluk e, değişim, sağ ön kapı yarım boyalı yani lokal boyalı, şasi yazmış, yani şase bile yazamamış arkadaşımız. Arkadaşımız şaseleri orijinal demiş. Yani şaseller, yani bu iki şasenin de orijinal olduğunu beyan etmiş. Bu aracın da şaseleri işlemli arkadaşlar. Yani şaseleri e, ucu değil bayağı bir işlemliydi bu araç. Bu da Fiat, Fiat'ın Doblo tarzı bir aracıydı. Şimdi en son aracımız artık hani bu kayıtlarımız daha var da kısa keseceğim. Şimdi bu aracın da raporda hiçbir şekilde, yani bizim aslında size burada anlatmak istediğimiz şu. Araç alırken ekspertiz raporunu incelemeniz, inceleme nedeniniz ise inceleme nedeniniz ise ekspertiz raporunda kule, şase, podya bunlar var mı? Yani dış aksamın olmasının çok bir kıymeti yok aslında. Niye? Değer kaybı düşüyor daha az. Ama şasede, şasedeki işlem, podyadaki işlem, kuledeki işlem değer kaybını yani bir değişen ya da bir boyalı parçadan kat ve kat üstüne taşımakta. Bu yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bu araçta çok ilginç bir şey var. Size de paylaşayım. Sol ön çamurluk boyalı, sol ön kapımız lokal boyalı, sol arka kapımız değişim, sol arka çamurumuz boyalı.
Kaputumuz boyalı, tavanda folyo, bagajda folyo var. Şimdi bunu ekspertiz yapan arkadaş demiş ki, kardeşim ben ekspertizim, sıkıntı yok. Bu arabanın bagajında ve tavanında boya yok. Kaplama var ama bu kaplamayı yaptırmaya kalksan ikisine bin lira para isterler. Boşuna bu kadar para verme. Çünkü bunlar orijinal demiş. Arkadaş da itimat etmiş, almış. Ama rapora işlerken de ne işlenmiş? Folyo işlenmiş arkadaşlar. Sonrasında buraya geldi. Ben tutanakta şunu söyledim. Arkadaşlar tavandaki ve bagajdaki folyo olması bizim kaplama olarak geçecek. Yani burası orijinal, boyalı, değişen olarak herhangi bir ibare kullanmayacağız dedik. Arkadaşlar söktüreyim ben dedi. Dedim tabii siz bilirsiniz. Söktürdüler geldiler. Raporu kapatmamıştım. Söktürdüler geldiler. Ne ilginçtir ki bu bagajda e, tavanda boyalı çıktı. Aslında e, burada ben bu satıcılara tamamen itimat ediyorum. Neden itimat ediyorum? Ellerindeki rapora bakıyorum. Şimdi rapora bakıyorum. Raporda da var folyo. Ama arkadaş bunu beyan ederken şöyle demiş. Kardeşim bak bunlar folyo var ama kaplama var ama orijinal. Ben demiş ekspertiz, ben bu işi zaten matematiğindeyim. Bunlar orijinal, boşuna söktürme, boşuna tekrardan kaplatmaya kalksan bin lira para, söktürmeye kalksan iki yüz elli üç yüz lira paranı alacaklar. Bunlar orijinal diye beyan etmiş arkadaşlar. Ya buraya geldiği zaman ben bunu söyleyemiyorum arkadaşlar. Hani kaplamanın altını görmek, görmeden boyalı boyasız demek yanlış. Niye yanlış? Bazı araçlarda şimdi mikron verirken şimdi ee, ortalama yüz mikron veriyor kaplama. Fabrikasyon kaplamalardan bahsediyorum. yüz mikronda kaputun kalınlığı, boya kalınlığı iki yüz mikron. Şimdi buna bakarak orijinal deniyor. Ama buradaki atladığımız nokta şu. Şimdi aracın iki yüz mikron şeyle gelmesi, kaplamayla gelmesi bu aracın kaputu ya da tavanını boyasız yapmaz arkadaşlar. Yani mikron değeri parçanın boyalı ya da boyasız olduğunu göstermez arkadaşlar. İlla ki gösterir, lakin net bilgi vermez bize. Sadece boya kalınlığını söyler. O kadar. O yüzden biz folyoları söktürmeden, kaplamaları söktürmeden kati surette boyalı boyasız diye bir ibare kullanmıyoruz. Ve alıcı arkadaşı da kesinlikle söktürmesini tavsiye ediyorum. Söktürürseniz burada ne olduğunu söylerim. Söktürmezseniz de raporunuzda kaplama olarak geçer. Yani bu e, altta boya yok, orijinal benim benim öyle bir tabir söz konusu bile değil. Sonuçta bir evrak vermemiz gerekiyor. Bu evrakta da e, geri alt tarafta küçük bir yazıyla yirmi dört saat geçerli olduğu yazılmış. E, bu arkadaş da buraya geldi. Dediğim gibi tarih olarak da çok uzun bir tarih değil burada. onuncu ayın onu iki bin yirmi tarih olarak da. E, bu araç da buraya geldi. Tekrardan satışta kaldı arkadaşlar. Yani burada da gördüğünüz gibi şase, podya, kule bunlar yok. Arkadaşlar araç alırken Ne olursa olsun ekspertiz size firma, rapor yapan firma size anlatacak. Diyecek ki bu aracın şu var, bu var, böyle böyle. Lakin kesin ve kes. Yani ekspertiz bittikten sonra kağıdı elinize alıp evet bu araçta şu varmış, bu varmış diye tekrardan incelemenizi tavsiye ederim. Yani şu dahi olabiliyor. Arkadaş buraya yazıyor, belki anlatmayı unutuyor. Ya da başka bir şey söylüyor. Siz sadece dinliyorsunuz. Elinize raporu dörtmüşse elinize raporu, aa burası boyanmış ya bana mı söylemediler acaba tereddütü bile oluyor. Yani kendinizi güven almanız lazım. Çünkü günümüz sektöründe artık araç fiyatları gayet yüksek ve ee, artık bir parça boya, bir parça değişen gerçekten değer kaybı oluşturuyor ve insanlar buna dikkat ediyor. Yani siz de malınızı tanıma esasında bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar Ünye Otorapor olarak teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Sağlıklı günler dileriz.